Bunun da drop artmış kanka da.
Dual Opal, Heroes, Rock, Cross üç, Tek bir, Akaran Tek bir, on Destroyer.
Bileti alma partiye çalıyorlar.
Da on Destroyer'ın fiyatını sorma, sinirleniyor millet. sekiz Dragon Set.
Beyler kaç atan var ama.
dört bin yedi yüz A P var da.
Bir sağdan bak sağa doğru bir tor attım o gelenlere. Kimseye değmeyebilir. Atmadım o yüzden. Solda Mage herhalde.
Mage galiba bu.
D B'li.
Beler adam slide atıyor.
Malis, tam evet Malis'i. Attım kürünü. Arkandaki varıyor vur.
Adam T P'ymiş kanka. Delleniyor bak.
Silik Malis'i. Tor attım şu bir gelsin ya.
Bu adamı Allah'tan bu adam Cez'de bir, bir tek onu kesebiliyor.
Öldü. D B Li Belçikalı. Warrior da full atıyor.
Beler ölün beler.
Sende kalsın. Can var.
Beler.
L de sol tamam atmadım.
İlah artı on. Destroyer.
Soldaki Press vur torlu. Asas tamam o D B tor.
Kanka Tor yememiş.
Malisli vur. Kanka neyi bekliyorsun ama? Bu tora oturmuştur, kür atmamıştır.
Ben, bek, ben vuruyordum lan bek.
D B'li. Rumbeler. O Priest'e vur, Priest'e vur. Kür attım. Devam et Priest'e. Malis'i var oradan vur. Attım kür.
Sap var. Kılıçsız vuruyorum şu an. Şimdi kılıç bastım.
Solda okçu var bak şu. Simitçi vur. Attım kür.
Kase.
Tamam o Priest'e devam et. Malis atmadım. Okçuya Malis atacağım. Kanka ne yiyorsun sen ama?
Masif. Beler.
Beni mi sıkıyor cidden? Uf oyuncu.
Sağdan kıstır.
Evet evet. <laughs>
Ben Alperen'im kanka, basmayacağım des. Şimdi Rescue diyeceğim de Res daha dün gelme. Oğlum üç gün önce gelmedi mi Res ya bu oyuna?
Beyler buradalar. Bana doğru koşsana. Gel gel gel.
Evet evet.
D B'li bu. Saklambaç oynuyordu herhalde.
Şey mi? Eski D S pusu mu? Keltoş pusu.
Tor attım gelişine. Evet elim düştü.
Kanka on K.
Aldım on kanı.
<laughs>
Kür de attım sana. Aldım on.
Beler.
Beyler kaçıyorum.
Körüm körüm.
Gel kafama gel kafama gel. on k bastım öldüm. Kür de attım. Kafandaki de
Kanka o körü al lütfen.
attım kanka aldım onu. Elim düşüyor. D B L. Kendime kür attım.
Adam zorla öldürdü kendini ya.
Bastım sana. Şunun buff'ı silik. Atacağım kür. Attım.
Beler.
Uzattım uzattım beler. Partiye değişti galiba.
Beler kaçmayın.
Beler torlu.
Aha S K açık bel.
Şu D B tor. Aldım on k sana. Kür de attım.
Yok ya. Bir şey yok, bir şey yok da. Oğlum oha oha Malis diyeyim.
Aldım on. Dedim seni ya Malisio.
Sol dipten koşuyorum.
Aynen aynen. Şunun buff'ı silik. Meşle D B'le. Tamam, bunların Z'ye gelme gelme gelme. Tamam koşma. Sol ek press doğru koş. Atmıyor bana bir şey. Tavana çek herhalde.
Çekecek çekecek onu.
Malis attım. Vurarak aynen vurarak. Bunu kes ama.
<laughs>
Koşuyorum ona. Çektiği gibi tor atacağım. Sağda bak.
Kanka oto, oto atacak şu an.
D B'li. Malis attım.
Tefo.
Evet süper. E.
Giriyorum.
Malis attım. Sabattım arkana.
Oy oy. Oy oy.
Ortada bir pres var D B'li. Alacağım onu. Vur ona.
Kanka.
Beler kutu yok. Evet birliğe vurdum, öldü birliğe.
Ölsene artık kanka. Hah.
Şimdi sollu bir tık açıldım. Bunların içinden gitmedim. Gel benimle.
Şaka ya vallahi şaka ya.
Şu oturdu D B tor. O diğerine buff silik. Beler kesin artık. Şu pres'e vur Malis'le. Atacağım kür. Atmadım. Sol saplı diğer Holly'e morluya vursana. Uzun olan, uzun torlu.
<laughs>
Malis'le kürden sonra. Ölsün ama. <laughs>
Beler. Meci zenci herhalde onunla.
Beler şunun D B.
Malis. Kanka sekiz yüz basıyor kanka.
Kanka yok yok.
Kanka.
Yani cooldown'la ben de biliyorum onu atmam gerektiğini de. Kür attım kanka, inşallah kör değildir.
Kör var kör var. Ay, tamam, mükemmel kör attı Malis'e.
Aldım onu. Aldım kür.
Kanka şu an körüm hala.
Aldım onu, o presle bir kalsın.
Hala körüm, koşacağım.
Beler ben öldüm o zaman. Saplar saplar.
Kanka kafama tor atabiliyor musun? Kafama. Ekorcu.
Şimdi torlu. Beler kür attım. Ha, bana malis atıyor. Şu D B'li kanka, yetişemezsen kimseye.
Dostum C Z'ye turlattı millete. Beyler bu partiden kill alamıyoruz.
Beler ölmüyorlar. En arkada asas okçusu var. Şunun buff'ını sileyim. Bu kesin partisi zamana koyayım. Malis'le.
Baksana.
Tamam kanka böyle ölmesi lazım işte.
Hadi şu asıl.
Şu çektiğine yapışsana. Yapış. Yapış o çektiğine yapış yapış. Bırakma onu be. Şunu hazır. Vur süper torlu oturdu.
Şu
Kanka o süper torlu da ona vur kanka. Saplı kanka. Attım körünü. Diğer varıyora vur Malis'le. D B'de atacağım. Attım.
kanka bir tane adamdan bu kadar body block yiyen insan evladı benimdir herhalde ya. Bu kadar fazla body block yiyen.
Hey, wake up.
Kanka yirmi tane okçu geliyor. Tor attım şu D B'yle. Kör attırma ona. Saplı burası. Sabatmaya çalışıyorum.
Kit yine kit.
Şu D B'yle.
Yes sir.
Sağdaki de süper. L. Danger. Tamam. Tor attım oraya kanka. Eko vur bakayım. Kör attım sana ezbere. Aldım onu.
Mükemmel bir kürdü bu arada.
Yo, yo, bir de attım. Vur vur. Şu an Beler ona vur.
Beler şu Torya'da.
R geldim. Of.
Kanka ben Vada combo yapıyorum bu arada. Sekiyor yoksa.
Kürünü attım kanka.
<laughs>
<laughs> Öyle gitmedi, on bastım.
Kollarında ölümü bekliyordum Hakan. Sol tepeden çıkıyorum.
Sol tepe torlu.
Oo.
Full.
Neredesin lan?
Adam önüme düştü amına koyayım.
Tam des at ölünce. Şu warrior D B'li. Vuruyorum, tuttum, vuruyorum. En iyi varıyorum. Attım kür.
<laughs>
Şunda buff silik de yani yetişemeyeceğim galiba. Ha, D B'm yok kanka. Malis attım şimdi. Onda buff silikti.
Bilmedim.
Kanka ne yapıyor? Yere mi vuracaksın? Al tor attım.
Evet bak kestim birine. Öl.
Aldım mı?
Öl. Öldü bak.
Helal.
Kanka takıldım ben. Nasıl çıkıyorlar düz duvara? Aha.
Ben bilmiyorum. Şu baba boss tuttuysan D B.
D B'liyim şu an ha.
Attım kür. Aldım o kanda.
Oy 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 Eko'ya bak.
Tor attım. Vur yere ama.
Beni tutar mısın? Masif ön attı şu an.
Kanka bir durma durma durma. D M C yeme bak.
D B Malis. Yok yok.
Tam birliğe koş şimdi. Tor yedi. Tamam kafamdaki D B'li. Şuna vurarak. Ona vurarak. Bir vur ona. Geri gel şimdi. Oy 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 oyuncu galiba. Aldım on kanı. Kürde attım. Malis atam. Presi dururum. Prese kılıçsız vuram. Prese vuram devam edem. Des atam buna süper atam.
Oğlum Legends hala oynuyor mu ya?
Prese D B atam. V gelem kür atam.
Heh, Malis atıyor. Adamda Malis yok.
Okçuya bir anda koşam Malis. Biliyorum kanka da. Warrior'a vurarak koşam. Şu an kılıç basmayan.
Burada bir tane görünmez.
Evet evet sabattım içine.
Oy oy. Meşle, meşle de galiba tozuma.
Tamam güzel. Desim ben de hazır at torlu. D B atmadım D B. Şu D B'le.
Ne atmadın?
<laughs> Evet. <laughs> Bırakalım.
İllüzyon var illüzyon.